Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Galia Günlüklerinin 7. bölümünden merhabalar tekrardan. Oğlum bunlar ne böyle? Evet, Boris'ciğimiz atladı chatte. Şimdi Gather'la uğraşıyoruz. En son hatırlıyorsanız bölüm bırakırken Fishing'le uğraşmıştık. Bayağı bir gathering yaptım. Öyle böyle değil yani. Şöyle görebilirsiniz üstümden. Özellikle şu Wormwood'ları falan ciddi anlamda rushladık yani. Deliler gibi. Böyle hatta Herbalism kaç olmuş? 4 level olmuş. Harvesting 6 olmuş. Ondan sonra işte arkeoloji falan, mining kastık biraz. Quarrying kastık stone. Growth stone'lardan 90 tane olmuş. Abi ne bulduysak topluyoruz yani. O mantıkta ilerliyorum şu an için. Bakalım artık ne kadar kasabilirsek kasacağız. Devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarım. Gathering'de son durumu sizlere göstermek istiyorum. Baya böyle hayvancıl şekilde farmladık yani bildiğiniz. Bu niye bug'da ya? Get closer mı? Şöyle göstereyim bak, 91 Oakwood, işte burada sayılarını görebilirsiniz. Ciddi anlamda bugün toplayıcılık yaptık. Bir 3 saattir falan uğraşıyoruz. Bir de çoklu yapıyoruz. Tekli de değil. Çoklu yaptığımız için hepsinden azar azar kader bize ne yazar bu? Ha?
Şekli şemali hesabı.
Değil mi? Hesabı. Skill'lerimiz de bu dereceye geldi dostlarım. Evet, ilk craft'ımızı yapıyoruz dostlar. Ama menüyü kapattığımız için yapmadı. Menü açık mı kalacak? Evet. İlk craft'ımızı yapıyoruz hocam. Çok güzel bir şey bu. Yap çatır çatır. Çok mutluyum ya. Demin onu dedim yayında. Bir evlenirken bu kadar mutluydum. İki craft yaparken. Çatır çatır yapıyoruz. 2 saniyede bir. Bakalım level durumu nasıl olacak acaba? 38 tane bundan yapacağız. Bakalım level atlatacak mı atlatmayacak mı merak içindeyiz. Çatır çatır yapıyor gibi o. Ha, yukarıda görebiliyoruz level'ımızı burada. Okey, bu güzel. Hocam bundan çantayı dolduracaksın İbo. Kötür kütür basacaksın. Güzelmiş İbo.
Bakayım.
Kendi basıyor. Bir kere basıyorsun. Max diyorsun. Max Bendo. Akasya Durağı Osman Aga Dilek sevgilisi. Böyle basıyor. Alchemy level 2 olacak şimdi. Hayırlı olsun. Yaptık mı? Arius Blessing Site. Bu neymiş ya? 3 tane istiyormuş. Small MP Recovery. Olur. Bundan basalım.
Bu da 2 saniye. Bunlara bir de craft potion falan basıyorsun İbo. Bu alchemy niye önemli biliyor musun? Bunun ileri seviyelerinde şey muhabbeti var. Şeyi basıyorsun bunlarla. Craft pot, o pot, bu pot, kürek pot. Hani hepsi aynı hocam. 160. Biz niye bunu basmadık ki? Bu daha çok experience veriyormuş bu arada. Hayvan gibi veriyor. Bas hocam bas. Bas amino asidi. Craftlayın. Kaç gündür gather yapıyoruz server başından beri. Biraz crafting de yapalım hocam. Olmaz böyle. Kendi zırhlarımızı, silahlarımızı üreteceğiz İbo. Tertemiz. Elden yeni çıkacak. Anladın?
Anladım.
Arroganlı mısın abi?
Köyden olsam ne olacak?
Eyvallah. Bu köyden olsam da olacak yani. Hayır, bu köyden olsam da olacak. Şöyle bir uğurlu atlamızı da yapalım. Haydi bakalım, devam craft'a. Evet dostlar, gecenin bir yarısından merhabalar. Bugün bayağı bir craftingle uğraştık. Neredeyse bütün, yani bütün gün değil de bir 3-4 saat kadar gathering ve crafting yaptık arkadaşlar. Şöyle de son tabloyu göstereyim size arkadaşlar. Pardon. Çok pardon, yanlış girdik. Life skill'lere. Ne yaptık abi? Şöyle göstereyim. Alchemy'yi level 5 yaptık. Tailoring'i şöyle %33'e götürdük. Stone Masonry'yi level 2 yaptık. Carpentry 73, Smelting'de %23 arkadaşlar, bir level. Bayağı alchemy rushladık. Çünkü bayağı malzememiz vardı bu woodworm'lar falan özellikle. Şimdi biraz dostlarım yani burada takılacağım artık. Bugün bununla geçirmek istiyorum. Çünkü bunlar da önemli bizim için, biliyorsunuz. Söylüyoruz zaten. Wormwood'lardan falan bayağı bir ihtiyacımız var. Neden diyeceksiniz kardeşim, bunu niye yapıyorsun falan diye soran olursa. Şöyle göstereyim abi. İleri level'larda şöyle bakın, crafting speed tarzında ürünlerimiz var. Bunlar daha yüksek yaptıklarımızda bunlarda da kullanacağız. Crafting speed potion vesaire. Bunlar para edecek bayağı arkadaşlar. İşte ne bileyim, daha sonrasında nedir? Mesela şöyle şeyler de var, bakın görüyorsunuz.
Tarz Great HP Recovery falan. Yani potlarımızı falan bile kendimiz yapacağız ileride arkadaşlar. Ve daha fazla pot veriyor. Normalde biliyorsunuz HP'ler 800 verir. Manalar da 2000 verir. Bunlar bir tık daha fazlasını veriyor. Her neyse, onlar çok bizim ilgi alanımız değildi. Biz daha çok biliyorsunuz şu işte Crafting Speed Potion vesaire bunlarla ilgileneceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şurada işte bir Crafting Gathering Speed Potion var. Bir de şurada Crafting Speed Potion var arkadaşlar. %5 arttırıyor 10 dakikalığında. Crafting Speed'i de %10 arttırıyor 10 dakikalığında arkadaşlar. Şu yani Gathering Speed Potion gerçekten güzel bir şey. Bunlarla farmımızı yapacağız. O yüzden Alchemy'ye biraz yöneldik. Fazla craftladık onu. Bütün malzemeleri bitirdim Alchemy adına. Wormwood'ları yeni topluyorum. Tailoring Stone Masonry'de de onları da kasacağız arkadaşlar. Hatta bakın Alchemy'de kastığım potların hepsi burada. Şu hariç. Bunların hepsini Alchemy'den yaptık. Durumlarımız bu şekilde dostlar. Ben biraz daha gathering yapmaya devam edeyim. Böyle chill modda gece vakti takılıyoruz. Yapabildiğim kadar öyle artık uykum gelene kadar yapacağım. En son size zaten inventory'yi gösteririm. Neleri yaptık, ne yaptık ettik. Rough Stone'um zaten vardı 104 tane. Onu eklemeyeceğim. Cotton Fiber'ım da vardı. Bir onlusunu topladım sadece. Burada bir daha çöktük. Tailoring de önemli bir skill arkadaşlar. Neden diyeceksiniz. Şöyle göstereyim abi. Şurada enchant muhabbetleri var biliyorsunuz. Bu enchantleri yapmak istiyorum. Şurada bakın. Priest Leather Vest'ler falan. Bunun enchlerini yaptığınız zaman şöyle size fazladan bonuslar veriyor bakın. Normalde ench arasında %25 şansla geçiyor bunlar. Güzel bir şey abi. Bunlardan yapabilirsek gayet keyifli olacak, güzel olacak bizim için. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet dostlar, şöyle skill'lerimizi gösterelim. Crafting'imizi falan neler yaptık. Son durumumuz şöyle arkadaşlar. Crafting'de de biraz yaptık bir şeyler 3-5. Şimdi biraz Death Valley'e farm'a geldim arkadaşlar. Burada Scavenging Harpy'lerde farm atacağım. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi lan ilk bol. Tabii ki şaşırtmadı coin. Şaşırtmaz.
O. Random boss'a mı girdin? Bir tanesi random, diğerleri değişik ya.
Şey işte ilk Barbarian var ya. Dungeon'daki.
He, ben CZ'de boss'a girdim sandım.
Ha yok yok Dungeon'daki. Hadi oğlum drop var mı? Gene yok. Hadi oğlum gel artık drop. Gene boş. Yani duruma göre. Allah bu arada mob'dan şey de vermedi ya. Para bile vermedi. Niye? Hayda. Şunu verdim. Oğlum. Hadi oğlum drop ver ya. Lütfen. Allah'ım common rune attı ya. Allah ata ata bunu mu attın bana? Tüh. Evet arkadaşlar. Bizim bir taraflarımız kalktı. Earthshaker düşürmüştük. Yaktık onu. Şimdi <laughs> challenge yapıyoruz. Üçümüzde de Cursed 7 var. Bunları basacağız hocam. Böyle.
Niye? Çünkü bir tarafımız kalktı.
300K'da Demirci'ye de 300K bahşiş bırakıyorum. Hadi bakalım.
Yapma oğlum ya. Ay dur.
Bunlar oyunu bırakma hareketleri be.
<laughs> Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama siz
<laughs>
Ben de var yara bırakmıştım ben öyle bir kere.
bilirsiniz. Ha. Hadi.
Hadi kabul ete bastım, bekliyorum.
Ben de. Sayacağım, tamam mı?
Tamam.
Mert hazır mısın?
Ah dur kalbim.
Ha? Dur bir fırt sigara.
Dur bir saniye.
Dur dil altına hapımı alayım dur.
Bartu yayını izleyeceğim. Heh. Hadi bakalım.
Hazır değilim dur.
Dur 17'den geriye sayıyorum.
<laughs> Bırakayım.
17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, hı hı, hı hı, 7, <laughs> 6, 5, 4, 3, 2, 1, bas!
Verdim.
Verdim. Ananı sikeyim.
Yani
Yandı.
Bakamıyorum ekrana. Patladı.
Yan Benim cümlede beyler oyunu bıraktım. Hadi güle güle.
Tamam hadi beyler. Herkese iyi geceler.
evet, maalesef dün arkadaşlar upgrade zararlarını çıkarmaya çalışıyoruz. Dünden beri işte bir Poison Rock'ta farm attım yaklaşık bir saat kadar. Bir 4.5 emini falan geri kastım. Böyle Epic Upgrade Swift Shooter var. Biraz paramız da var. Çöplerimiz falan da var. Bir 4.5-5 emi geri geldi dün arkadaşlar. Sonra gece balığa bıraktım karakteri. Şöyle göstereyim. Level 6 oldu balığımız da bu arada. Gayet güzel. Şimdi biraz gathering yapıyorum böyle. Bir tık böyle hala dünden moralimiz bozuk maalesef. <laughs> Onun böyle şeyini çıkartmaya çalışıyorum. Acısını çıkartmaya çalışıyorum. Bakalım takılacağız arkadaşlar. Birazdan da bir canlı yayın yaparız büyük ihtimal. Kısa bir canlı yayını. Gathering canlı yayın olarak. Durumlarımız bu şekilde. Yani çok canım sıkıldı dünya. Yanmasa iyiydi itemlarımız. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz dostlar. Görüşürüz. Evet dostlar, şimdi en şey bu gathering sistemlerini inceliyordum da. Yani bizim şöyle hedefimizi söyleyeyim ben size. Şimdi siteden de rehberden açtım. Bizim böyle güzel bir farm atabilmemiz için dostlarım bize öncelikle bir mining gerekiyor. Mining'den bayağı bir farmlamamız gerekiyor dostlar. Mining'den sonra yani ilk baktığınız zaman arkeoloji tabii ki. Arkeoloji rushlamamız lazım bayağı bir yüksek seviyede. Daha sonrasında bakıyorum şimdi. Ondan sonra da abi woodcutting tabii. Yani woodcutting de önemli. Çünkü buradan da 30 level olup Soul Sage'ler falan bunları alabiliyoruz. Ama arkeolojiyi öncelik verip gather'lamamız lazım. Aynı zamanda tabii bu cotton falan bunlar da çok önemli. Bunlara da ihtiyacımız var. Bu tailoring, crafting meselesinden dolayı.
Bayağı götürdük ya aslında tek bir Gathering farmlasak belki şu an arkeoloji 11-12 level bile olurdu. O ayrı bir dünya şu an için ama sonuçta hepsine ihtiyacımız olduğu için tabii crafting'de de ilerleyeceğiz. Yani bakın alchemy'yi 6 level yaptık. Carpentry level 2 yaptık. Ondan sonra Stone Masonry'yi 2 yaptık. Smelting 1, Jewel Crafting vesaire. Şuradan da şeyi göstermek istiyorum. Neredeydi onlar? Şöyle birlikte bir bakalım. Weapon Crafting miydi? Evet, burada mesela bakın. Yani şunlar tabii düşük ihtimaller ama bunları craftlasak şöyle bir ench şeyleri elde edebilsek çok güzel olur. Bunlar %6 şansla geliyor ama tabii bunların ekstra avantajları var. Nedir bunlar? Bunları da söyleyeyim size. Ench olursa %3 speed bonus veriyor. Ve XP bonus veriyor arkadaşlar. Tabii bunları uzun vadeye vurduğunuz zaman tabii bunlar worth yani. Para edecek şeyler. O yüzden bunlara da yönelmemiz lazım açıkçası. Yani yapacağımız daha böyle gerçekten trilyon tane şey var yani. Öyle böyle değil. Şöyle aşağılara indiğim zaman aynen mesela epiklerde olay bir tık daha değişiyor. Epiklerde %5'e çıkıyor şansımız. Tabi unique'lerde de bakıyorum %7'ye kadar yükseliyor şansımız. Ya bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunları da rushlayacağız yani ileriki zamanlarda. Ben şimdilik bölümü bitirmek istiyorum. Şöyle kedimiz de geldi. Dün bir bölüm yükleyemedik. Dün dediğim gibi yani çok işlerim oldu. İlk defa bir gün video atamadım. Maalesef dostlarım. Aksilikler yaşadık, öyle söyleyeyim. Bugün bölümümüzü atacağım. Bugün 3 Şubat. Saat akşam 6'da videomuz kanalda olacak. Galia günlüklerinden de bu kadardı dostlar. Bu bölümden bu kadar diyelim. Yine sen mi geldin? Hoş geldin. Galia günlüklerinin 7. bölümü de bitmiş oldu sevgili dostlarım. Ben artık biraz Gathering'le uğraşacağım. Zaten şu an canlı yayındayız. Açıklama kısmından da canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz dostlar. Şimdi biraz Gathering'lerle uğraşacağız. Bunları kasmamız lazım yani. Bunlar çok can sıktı böyle. Şu Dorion'dan en azından kendimizi atalım yani. Şöyle ileri dereceleri ne bileyim işte Protean Kingdom'da, Haggard'da vesaire bunları farmlayacak duruma gelmemiz gerekiyor. Bunları biraz rushlamamız lazım dostlarım. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Yani her gün emek veriyorum, video atıyorum. İzlenmeler çok ciddi anlamda düşük. Öyle böyle değil yani. Biliyorsunuz biz Rise Online'a geçtik yaklaşık bir buçuk ay falan oldu. Yani izlenmelerimiz aşırı düşük. Beğeniler de öyle, abone sayıları da. Lütfen bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Yani en azından bir motivasyon, bir tutunacak bir dal olur bize de. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz dostlarım.